Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Evet, yayınımıza hoş geldiniz. Birkaç gündür ben aranızda yoktum. Yeniden burada olmak gerçekten çok güzel. Herkese tekrar merhaba diyorum. Evet, pazartesi haftanın ilk günü yine rakamlar açıklandı. Neler var? Tarımsal girdi enflasyonu var. Diğer taraftan yurt dışı üretici fiyat endeksi var. Bizde işler çok da iyiye gitmiyor ama Almanya'ya baktığımızda oradaki üretici fiyatlarında ciddi bir rekordan dönüş var gibi görülüyor. Amerika'da faiz tartışmaları devam ediyor. FED ne karar verecek? Gözümüz kulağımız yine tabii ki Amerika'da. Diğer taraftan Perşembe günü de bizim faiz kararımız var. Bizimkilerin ne karar vereceği herhalde çok sürpriz değildir ama piyasalara nasıl bir etkisi olacak? Bu saatten sonra etkisi olur mu? Hepsini konuşacağız. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, hem tarımsal girdi enflasyon açıklandı. Baktığımızda %138'i aşarak rekor tazelemiş görünüyor. Diğer taraftan yurt dışı üretici fiyat endeksi de açıklandı. Eylül'de yıllıkta 103.79, aylıkta da 1.34 artmış gibi görünüyor. Yani işler burada da iyi gitmiyor. İşte enflasyon artmaya devam ediyor. Rakamlarımız da ortada zaten.
Şimdi dünyada petrol fiyatları son bir haftada %10 civarında bir gevşeme gösterdi. Ama bu bizim ekonomimize yansımamış. Bunun yansımamanın sebebi Ankara'nın bütçe açıkları ve nakit açıklarından kaynaklanıyor. Ağırlıklı olarak seçim hazırlıklarından kaynaklanıyor. Çünkü daha fazla paraya ihtiyaç var. Fiyatlar indiği zaman aldığın KDV oranları düşüyor ve topladığın vergi oranları düşüyor. Dolayısıyla bu çok Ankara'nın işine gelen bir olay olmuyor. Dolayısıyla bizde fiyatlar artmaya devam ediyor maalesef. Çünkü parasal genişleme de devam edecek.
Hı hı.
Bunun da beklentileri etkilemesi söz konusu. Dolayısıyla fiyatlar devam ediyor. Tarımsal girdi fiyatları %138,15 arttı. Ama enflasyona baktığın zaman %85,5. Nasıl oluyor bu iş diyorsunuz, insanlar soruyor haklı olarak.
Evet.
Yani çok akla yatmıyor. Şimdi bu %2,9'luk girdi maliyet fiyatlarındaki artış önümüzdeki dönemde yine tüketici fiyatlarına yansımaya devam edecek. Mutfakta yangın devam edecek. Yani mutfaktaki yangın sönmesi için bir sebep yok ortada. Bir de yurt dışı üretici fiyatlarında petrol fiyatlarının gevşemesine rağmen yurt dışı üretici fiyatlarına Türkiye giriş maliyetlerinde hala artış var.
Evet.
Bu da TL'nin istemeseler de bu kadar döviz satışına rağmen TL'nin değer kaybından kaynaklanıyor.
Hı hı.
Şimdi orada enteresan bir soru var. Geçen sene petrol fiyatları yine bu seviyelerdeydi. O zaman 5.75'lik mazotun fiyatı. Şimdi mazotun fiyatı 20-23 lirada, 24 lirada şu an itibariyle. Buna karşılık bugün de petrol fiyatları geçen seneyle aynı. Nereden kaynaklanıyor?
İşte birileri diyor ki Türk lirasının değer kaybetmesinden kaynaklanıyor. İyi de Türk lirasının değer kaybetmesi zaten Ankara kendisi istedi. Zaten Türk lirası çok değerli, biz de Türkiye'nin değer kaybetmesi istiyoruz diyen Ankara'ydı. Ya vatandaş istemedi ki bunu.
Doğru.
Dolayısıyla bu ayrı bir iyi yapmak lazım. Burada da parasal ihtiyaçtan kaynaklanıyor. Devletin parasal ihtiyaçları karşılamak için en kolay vergi yöntemi enflasyon, enflasyon salıyorsun gidiyor. Dolayısıyla topladığın vergi de TL olarak artmış oluyor. Döviz olarak artmasa TL olarak artıyor. Dolayısıyla Türkiye'de her şeye rağmen enflasyonun düşmesi, gerçek enflasyonun düşmesi mümkün değil. Şimdi dünyada Çin'de bir salgın var biliyorsun.
Evet.
Çin'in dünyadaki en büyük iki, evet, Çin dünyanın en büyük ikinci ekonomisi.
Evet, vakalar da artmaya devam ediyor.
Dünyada emtia fiyatları Çin dolayısıyla Çin'in az mal talep etmesi dolayısıyla ki petrol de ondan düştü. Emtia fiyatları da gevşiyor.
Hı hı.
Ama bu gevşeme bize yansımıyor. Neden? İçsel nedenlerden dolayı içerideki yanlış politikalardan kaynaklanıyor. Çin'in ekonomisinin önümüzdeki dönemde yavaşlaması bekleniyor. Bu tüketici fiyatlarını, emtiada olmasa da tüketici fiyatlarında artışa neden olacak. Çünkü dünyanın en çok tüketim malları üreten ülkelerin başına geliyor Çin. Çin Covid dolayısıyla son dönemdeki ilk ölüm gerçekleşti dün itibariyle. Bu çok can sıkıcı oldu ve Çin'de yeni kapanmalar başlayacak. Bu ne demek? Çin üretiminin düşeceği anlamına geliyor.
Hı hı.
Çin üretiminin düşmesi <clears throat> emtiaya, ham madde ve yarı mamulleri fiyatlarının artmasını engelleyecektir. Çünkü Çin'deki talep düşecek. Petrolde bu ilk yaşandı zaten. Ama buna karşılık tüketim malları üretiminde azalma olacağı için piyasada mal kıtlığından dolayı tüketim mallarının fiyatları yükselecektir. Bu ne sebep olur? Bugüne kadar üreticilerin artışlarının, üretici fiyatlarındaki artışların tüketim fiyatlarına daha hızlı yansımasına neden olur. Yani geçişkenliği daha fazla artacak burada. Bu da tabii tüketiciler açısından sıkıntı olacak. Tüketim enflasyonu düşmeyecek ama üretici enflasyonu bir miktar düşecektir.
Hı hı.
Umarım önümüzdeki dönemde eğer böyle giderse üretici fiyatları biraz daha yavaşlamış olur. Belki o zaman Mart, Nisan gibi tüketici fiyatlarında belki bir yavaşlama olur dünya geneli için. Ama Türkiye'de durum biraz farklı. Biz de dünyada maalesef çok ciddi anlamda ters yönde ayrıştık. 180 derece tersi gidiyoruz. Bu uyguladığımız ekonomik politikaların yanlışından kaynaklanıyor. Bunu da en iyi anlatan Fitch ABC anlattı.
Evet.
Fitch biliyorsunuz bütün dünyadaki ülkelere kredi notu veriyor. Türkiye'nin kredi notunu B'de tuttu. Görünümde negatif. Onu da değiştirmedi.
Hı hı.
Zaten kredi verilebilir seviyenin 5 puan altında olduğu için buna dokunmadı ama endişelerini yeniden dile getirdi. Türkiye'nin yanlış politikalarının, yanlış para politikalarının önümüzdeki dönemde ödemeler dengesinde kriz yaratabileceği, sıkıntı yaratabileceğini, finansal sistemde sıkıntılar olabileceğini bunu açık ve net ifade ettiler. Bu nedenle Türkiye'nin kredi notunu değiştirmiyoruz dediler. Zaten gidebileceği, notun gidebileceği bir yer de yok. Çünkü o kadar aşağıda ki gidebileceği bir yer de yok.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye'de, dünyada bir iyileşme belirtileri olurken Türkiye'de bir iyileşme belirtisi maalesef mümkün değil.
Evet.
Bunu bir başka gördüğümüz şöyle teyit edelim. Almanya'da üretici fiyatları Çin'in mal talebinden dolayı 11.3 puan düştü. Yani 5.8'den %34.5'e indi.
Bir ayda
Niye?
Evet.
Almanya ekonomisi hemen buna cevap verdi. Dünyadaki emtia fiyatlarının gevşemesine hemen cevap vermiş oldu. Dolayısıyla o benzer bir gelişme bizde yaşanmıyor. Bizde niye yaşanmıyor? O sorunun cevabına bakmak lazım.
Evet.
Finansal sıkıntılar, sermaye yetersizliği, parasal gevşemenin devam ediyor olması bizde maalesef enflasyonu körüklemeye devam ediyor.
Evet. Peki, işte bizde Perşembe günü bir faiz kararı yine var. Ne bekliyorsunuz bu sefer? Ne dersiniz? Öyle bir başlayayım da ondan sonra piyasalara etkisi ne olacak onu da merak ediyoruz tabii, ya da olacak mı?
Muhtemelen 9-9,5 aralığına çekecekler. Bunu zaten Merkez Bankası kendi karar vermiyor.
Evet.
Cumhurbaşkanlığı makamı karar veriyor. Orada ne olacağını hep beraber göreceğiz. Ama piyasalara etkisi enflasyona etkisi olur. Diğer para piyasalarına herhangi bir etkisi olmaz. Herkes zaten bunu satın almış durumda. Piyasa bunu satın almış durumda.
Hı hı.
Buradaki esas olan şey kur koruma mevduata dikkat etmek lazım.
Evet.
Burada şu an kur koruma mevduatta faiz indiği zaman 13,5'lara falan gelecek kur koruma mevduatın yıllık getirisi, faizi. İşte 13,5'a geldiği zaman enflasyon %85 belki 90'lara çıkacağı bir ortamda <clears throat> 13,5 puanlık faiz getirirse insanlar razı olacak. Paraların erimesine razı olacak. Bence olmayacak. Kur korumalı mevduata giden para azalmaya başlayacak ki azalıyor da şu an.
Evet.
Artış hızı çok düştü. Bu sefer azalmaya başlar. Bu nereye gidebilir? Bunun yönünü iyi kestirmek lazım. Bunun gidebileceği 3 tane alternatif var. Borsaya gidebilir. Faizi zaten faize gitmez, faizler çok düşük. Borsaya gidebilir. Altına ve dövize gidebilir. Başka gidebileceği bir yer yok. Biraz da konuta gidebilir diye düşünüyoruz ama konutta da faizler o kadar yüksek ki dün akşam baktım ben. En düşük faiz 2.30'dan başlıyor ama bunu da kimse kullandırmıyor.
Hı hı. Evet. Ulaşım da çok zor.
Mesela 2 milyon lira veya 1 milyon lira kredi, konut kredisi istiyorsunuz. 250 bin lira diyor banka. Yani kullanma sen diyor. Senin de ihtiyacı kadar sana vermeyeceğim diyor. İşte bunun bir anlamı kalmıyor. Alabilenler var mı? Nadiren alabilenler var. Belki nakit teminat tutanlar olabilir. Ama toplumun genel konut kredisi veya araç kredisi faizleri kullandırılmak istemiyor.
Hı hı.
Çünkü faizleri zaten çok yüksek. Yani şöyle söyleyeyim.
Evet.
Sigortasız konut veya araç kredi kullanırsanız faizi 3.35, %3,35 aylık faiz. Bunu yılda şarj ettiğiniz zaman yani 40'ları çok geçiyor. Eğer sigorta yaptırmazsanız, sigorta yaptırırsanız da bu sefer faizi 2.25, 2.30 görüyorsunuz. Ama 3.35'e çıkması için de sizden zaten şey yapmış oluyor. <laughs> Sigorta aradaki farkı almış oluyor.
Evet. Sigortanın üzerinden almış oluyorlar. Doğru.
Değişen bir şey olmuyor. Anlatabiliyor muyum? Bir de peşin tahsilat yapıyor.
Evet.
Bir de vadeli tahsilat yapıyor. Maalesef ciddi sıkıntı bunlar yani.
Evet. Evet. Bayram Bey, bir arada ayrıca borsayı konuşalım diyorum. Çünkü bu ara borsada da enteresan şeyler oluyor.
Evet.
Yarın isterseniz vaktimiz olursa biraz da onu konuşuruz. Ben bir de işte bizim Perşembe günü faiz dedik ama hani orada çok büyük bir sürpriz de beklemiyoruz. Zaten piyasalarda fiyatladılar dediniz. Fakat Amerika'da da faiz tartışmaları devam ediyor. İşte bir sürü FED başkanı, yani yerel bölgelerin FED başkanlarından açıklamalar geliyor.
Evet.
En sonunda Atlanta FED başkanından bir açıklama geldi. O da diyor ki Aralık toplantısında bu kez daha ufak montanlı faiz artışına hazır olduklarını söylüyor. Yani faiz artışında bir hız kesme olacak da buna mı hazırlamaya çalışıyorlar? Ne dersiniz? Ne oluyor?
Şimdi şöyle bir Fed'de eyaletlerin Merkez Banka, Federal Merkez Bankaları var.
Hı hı.
Bu eyaletlerin Federal Merkez Bankaları da açık piyasa komitesini oluşturuyor Amerika Birleşik Devletleri'nde Fed'in, Federal Merkez Bankası'nın.
Hı hı.
Şimdi burada baktığımız zaman enteresan bir yarılma var. Ülkenin güneyindeki eyaletlerle kuzeyindeki eyaletlerin faiz beklentileri birbirinden farklı. Çok enteresan orada da. Atlanta ve güneydeki eyaletler faizlerin artık artış hızının yavaşlaması kanısındalar. Ama Boston Fed, diğer Chicago vesaire diğer yukarıya çıktığın zaman kuzey ülkeler sanayinin ve endüstrinin daha yoğun olduğu, ticaretin daha yoğun olduğu yerlere eyaletlere çıktığı zaman da orada durum biraz daha farklı. Onlar 75 baz puan istiyorlar. Faiz artışının devam etmesini istiyorlar. Bir kısmı işte %5, faizler %5'e çıktığı zaman durduralım faiz artışını. Bir kısmı da 5.25-5.5 aralığında durduralım diyorlar. Orada bir ikilem var. Piyasayı ama 5'e hazırlıyorlar. Yani 5 ve 5'in üzerinde hazırlıyorlar şu an. Muhtemelen 50 baz puanlı bir faiz artışı gelecek gibi duruyor şu an için. Daha Aralık'ın 24'ünde bildiğim kadarıyla Fed'in toplantısı.
Hı hı.
Son enflasyon rakamlarını görecekler. Şimdi Avrupa'da az önce anlattığım gibi Almanya'da üretici fiyatlarının düşmesi, Amerika'da tüketici fiyatlarının 7.7'ye inmiş olması ama Fed'in elini daha az faiz artırımı için güçlendiriyor. Avrupa'da da şey var. Gelişmekte olan ülkelerde üretici fiyatlarının düşmesi biraz elini güçlendiriyor ama tüketici fiyatları inecek mi? Asıl olan o. Her ne kadar orada merkez bankaları biz çekirdek enflasyona bakacağız deseler de tüketiciye yansıyan düşmüyor. O zaman faizlerin 5.25 olma ihtimali 5'e göre daha kuvvetli. Bir süre burada gitmesi lazım.
Hı hı.
Hatta şimdi 2023 için tahminler var. Fed'lerin önemli kısmı ve Avrupa dünyadaki merkez bankalarının önemli bir kısmı 5-5.25 arasında 2023'te faizlerin bu şekilde devam edeceği şeklinde, artışı duracağı, Mart'ta duracağı, 5.25'e çıkıp orada duracağı şeklinde. Avrupalı merkez bankacılar, UBS'ti, işte Almanya Merkez Bankası gibi, Bundesbank gibi bankaların analizlerine de Amerika'nın 5-5.25'lik faize dayanamayacağı, gelecek sene 2023'te 100 baz puanlık bir düşüş, faiz düşüşüne gideceği şeklinde. Yani 1 puanlık bir düşüşe gideceği şeklinde. Ben de Avrupa gibi merkez bankaları gibi bakmıyorum. Faizin tüketici enflasyonunun aşağı gelmeden, manşet enflasyonunun aşağı gelmeden Fed'in faiz indirimine gidecek kanısında değilim.
Hı hı. Evet.
Bu yatırımcılar için sıkıntı olabilir ama 5-5.25'e devam eder. Şayet Mart'ta falan faizi aşağı çekmek isterlerse, öyle bir harekette bulunursa diğer emtialar inanılmaz hızlanıp Avrupa para birimi, Euro falan değer kazanabilir. Goldman Sachs'ın da az önce bahsettiğiniz raporunda da faizlerin 5-5.25, özellikle 5.25 civarında oluşmasını öngörüyor ve buna karşı Asya'daki ülkelerin üretimlerini yavaşlatacağı, ekonomik kalkınmalarını yavaşlatacağını öngörüyor.
Para birimlerin, evet.
Dolayısıyla orada da o para birimlerine karşı Doların güçleneceğine göre şayet 100 baz puanlık veya 50 baz puanlık bir düşüş yaparsa Amerika, o zaman Avrupa, Asya para birimleri daha hızlı kalkınabilir.
Hı hı.
Burada 1x'e bakmak lazım. Acaba altına endekse para birimine ne zaman geçecekler? Bu çok önemli. Bu belirleyici olacak gibi görünüyor.
Evet.
Şayet Amerika faizleri 5 ve 5'in altında tutar ise bu altına yarayacağı kesin.
Evet, bunların hepsini yaşayıp göreceğiz. Peki, çok teşekkür ediyorum. Yine hareketli bir haftaya başladık.
Rica ederim.
Bakalım. Görüşmek üzere yarın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.